Hepinize tekrar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Mid'de Wukong oynuyoruz. Karşımızda Orianna var. Ee, Orianna'ya karşı seçtiğim ürün ve item build'ini sol üst tarafta görebilirsiniz şu anda. Bilmiyorum, hani kolay olacak gibi duruyor çünkü Wukong çok güçlü bir karakter. Mid'de de çok güzel oynanıyor. Derken Evelynn... O mid'de Evelynn mi varmış karşımda? O da olur, fark etmez. Ona da elektrik ver girerdim zaten. Çünkü kırılgan bir şampiyon sonuç olarak. Güzel dürtüyor şu anlık. Hatta gayet iyi dürtüyor. Ben hiç hani mid'de Evelynn'e karşı oynamamıştım. Onun dışında söyleyebileceğim Wukong'un e, skill'lerinden bahsedeyim biraz. Bir dakika, şunun da bir S S'ini verelim. Ha, yokmuş. Tamam, burada. Wukong'un e, pasifi e, vurduğunuz canavar, işte minyon veya rakibin üzerinde e, bir işaret çıkıyor görürseniz. Hani o, o işaret stackleniyor beşe kadar. Ve hani o size belli oranda saldırı hızı veya saldırı gücü vesaire veriyor. Onun dışında Q'su e, düz vuruşunuza fazladan hasar ekliyor ve e, nasıl söyleyeyim? İşte düz vuruşunuzu güçlendiriyor, o şekilde söyleyeyim. Ve hani e, saldırı hızı katıyor şeylerinize, hareketlerinize. Onun dışında W'su bakın şu şekilde atılıyor ve e, şey çıkarıyor size bir adet. Oo, bir dakika, bu beni kesti mi ya? Abi çok saçma. Şöyle ignite bırakayım da o da ölsün. Problem yok. Onun dışında e, W'sundan bahsettik. Hani böyle ko-, klonu çıkarıp görünmez olmanızı sağlıyor. Böyle kaçmanızı sağlıyor. Onun dışında E'si şu şekilde belli bir menzili var ve e, o, o şekilde atılmanızı sağlıyor. E, birden çok rakibe atılırsanız birden çok klon şeklinde gidiyorsunuz ve hani onlara hasar veriyorsunuz. Tek bir karakterse hani belli bir hasar veriyor ve onun üzerine ekliyor. Onun dışında söyleyebileceğim ultisi e, iki kere kullanılabiliyor. Böyle işte dönerek e, rakibiyle rakipleri havalara savuruyor. Havalara demişim, hani havaya savuruyor. Onun dışında skill'leri bu kadar yani. O şekilde biz buna girer miyiz? Çok güzel yapışırız. Birazdan yapışırız. Şimdi şu minyonu bir itelim. Gel bakayım. Gel, gelmedi. Ee, Evelynn'in Q'su çok uzak menzillere yetişebildiği için sıkıntı yaşıyorum şu anda bir tık. Çünkü paso dürtüyor yani, hani yapabileceğim bir şey yok galiba. Hani bodoslama girsem ne olur? İtemim var. Yamultur muyum? Şu anda minyonlar var, girilmez. Dürtebileceğim de pek bir yan yok. Boşluğunu bulup bir anda yapışmamız lazım. Peki benim F P S'im neden bu kadar düşük? Şu an buna anlam vermeye çalışıyorum ama bulamadım. Ama bu arkadaş direkt tapa yürümüş. Tamam, biz hızlı bir şekilde burayı itelim. Şöyle itelim babacım hızlı hızlı. Bakın klonumuz da düz atıyor. Ben bunu söylemeyi unuttum. Şöyle itelim. Biz de şimdi oraya doğru yürüyelim. Şimdi Evelynn X P kaybedecek ama bir kill aldı gördüğüm kadarıyla.
Oradan base mi atacak? Oradan base atacaksa ben burayı ittiririm. Hatta aynen ben burayı bir minyon turu daha ittiririm. Ve adam oldukça geri düşer. Hani benim de işime gelir. Hani arkadaşlar hani elinizden geldiğince dikkat edin bu konuda. Mesela işte sizin karşınızdaki adam bir yere genge gittiyse vesaire, hani siz ona karşılık veremeyecekseniz direkt hani lane'i itin ve mesela bak, bakın adam iki minyon wave'i kaybetti. Ha şu an yetişti ama. Aa, bir saniye. O neymiş öyle? Ama level olarak benden üstün. Neden? O iki kilo al. Ha, yok beni kesmişti. Oradan bir kilo almış. Ee, şöyle ben gene bir S S atayım. Çünkü bu arkadaş yine genge çıkıyor. Tamam bizimkiler geç çıktı. Gayet güzel. Problem yok. Ben buradan ne yaparım? Ben de bota doğru yürürüm. Pardon işte tapaya doğru yürürüm. Lee Sin'e biz de yardım edelim. Ultimiz var. Muhtemelen şey keseriz onu. Ben de geliyorum diyeyim şu şekilde. Şöyle yürüyelim gidelim. Kestik muhtemelen. Kaçabileceğini zannetmiyorum. Şöyle hoplatıyorum. Ignite'ımı bıraktım. Çok güzel. Mi hoplatıyorum dedim ya. Biraz şey mi oldu acaba? <laughs> Neyse işte havaya kaldırdık, savurduk diyelim. İt, burayı da ittik. Yol üzerinde erik, can eriklerini alırım. Mid'de elimizden geldiğince oynamaya çalışırız. Hani Evelynn birazcık sıkıntı yaratıyor. Bir de galiba ilk item maske almış. Hani yakma efekti vesaire de var. Vay geliyor ama. Ultim yok ama güçlüyüz, alabiliriz. Ee, üçüncü skillimi şu anda basmayacağım. Bas ultini vay. Çok güzel. Ben de şöyle vurayım birazcık. Ölme ama bak. Öldün mü? Ölmediysen okey. Bakayım. Ölmemiş aynen. Tamam, problem var ama yok. Hani problem yok. Ama bir tık var. Adam şimdi maske almış. Hem canı fazla hem çok güzel hasarı var. Hani şu anda pek bir şey yapamıyorum. Hani şaşırdım biraz da ben. Hani bu şekilde sonuçlanacağını düşünmüyordum. Hani daha önce hiç karşıma gelmedi dediğim gibi. Ama madem bu kadar güçlü biz de bir şeyini yaparız ileriki zamanlarda. Hani gayet iyi oluyormuş. Ben şöyle yine S S'imi vereyim de e, sonra şeye düşmeyelim, hani S S falan demesinler. Tam Draven çıktı ama biz galiba mid kulesini verdik mi? Bakayım. Yetiştik mi ya? Yetişmiş olalım. Şöyle vuralım abi. Şu an güçlüyüm çünkü. Şöyle öldü bu. Çok güzel oldu. Bakın. Hani itemi aldık, çatır çutur dövüyoruz. Hani Evelynn de güçlü olabilir ama Wukong hani çok rahat taşıyan ve tek atan bir karakter. Şu lane'i itip tekrar e, Orianna'ya gidebilirim bu arada.
Hani lane'de ittikçe arkadaşlar hiç boş durmayın. Yani sürekli böyle bir yerden bir yere, bir yerden bir yere uçuşun. Şu an tapta, yani botta daha doğrusu gene bir tık kavga var ama ben şuraya uçayım. Lee Sin de geliyor. Ultim var. Direkt yapışacağım. Öyle söyleyeyim. Şöyle direkt kill'i aldık. Adamın canı almış. Ben, ben bunu bilmiyordum. Güzel oldu. Free kill oldu. Ee, mid açık. Burayı bir tık itebiliriz. Belki Evelynn buraya doğru gelir bizim burada olduğumuz görünce. Onu da keseriz çünkü ultim var. Şöyle ilk Q fullledim. Şimdi E fullliyorum. Şöyle şunu atayım abi. Ha, gelmiş buraya. Aferin sana. Ben şöyle seni bir kaldırayım. Şöyle tamam. Sen de Lee Sin. Lee Sin ne yapıyor? Lee Sin bir tık. Tamam, ben aldım kill'i. Hani Lee Sin'e bırakmak istemedim çünkü değişik değişik hareketler yapıyordu. Biz kill'imizi alalım, yolumuza bakalım. Adama shutdown verdik ama yapacak bir şey yok. Ha, Lee Sin çok garip oynuyor çünkü. Ee, Vay Master'a öldü. Takımın durumu nasıl? Biraz buna bakalım. Draven'ımız çok güzel. Ee, Malphite'ımız da çok güzel. Ya Vi'la Lee Sin'e yapacak bir şey yok ama hallederiz gibime geliyor. Bakalım nasıl olacak. Hani biz de beş ikiyiz. Ben taşırım diye düşünüyorum ama şu an hafif bir tereddütte kaldım ki acaba yenilmez mi alsaydım diye. Ama karşı takımda full kırılgan. Hani kırılgan olduğu zaman yenil... Pardon hani e, elektrik var. Tank olduğu zaman yenilmez tercih ediyoruz otomatik olarak. Hani ben de bunu düşünerek hareket ettiğim için e, elektrik ver aldım ama şey daha güzel olurmuş galiba. Bu adam burada. Bunun S S'ini verelim bir. Orianna bende. E, ama size ben şu S S atayım, çıkın. Çünkü size geliyorlar. Yapışacaklar yani ensenize, bilginiz olsun. Çıkmaları lazım ama çıkmıyorlar abi. Arkadaşlar çıkın çıkın. Alo. Ben de mi geleyim? Ölmeyin. Şöyle yürüyorum ben de. Bir ölmediler ama. Şuradan birazcık vurup can toplayayım. Ee, evet tamam. Gene bir free kill. Çok güzel. Onu da keserim de. Malphite ne yapıyor? Aa, Ignite bırakamadım. Ya ama. Basamadım Ignite'a ya. Hani hızlı davranmam gerekiyor da bir de nedense F P S'im düşüyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Hani kötü kötü şey. Evet, o nasıl bir ultiydi kankam ya. Neyse problem yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Problem yok.
Şuradan şöyle yürüyelim. Yavaş yavaş. Ee, güçlüyüz. İtemlerimiz de gayet iyi ama bir tık kırılganız. Çünkü hani dediğim gibi tek atma build işi yaptığımız için. Şöyle gidip minyonları biz kesmeye devam edelim tatlı tatlı. O, o, o. Ben şunu atayım çünkü bu direkt ulti atıp beni kesecek. Bunun farkındayım. Lee Sin mi o? Ölüyor mu? Şöyle dur bakayım. Orianna değişik değişik hareketler yapıyor. Ben buraya girsem ne yaparız? Dur bakayım. Ee, bilmiyorum. Girmemeliyiz galiba. Ha nedense bir tık F P S'im düşük. F P S'im düzgün olsa girer hani şov yaparım orada ama neden kaynaklı onu da bilmiyorum. Arada bir böyle yapıyor oyun. Hani bir yandan video kaydı vesaire. Zor oluyor belki de. Şöyle aa tam aa, bunlar tapa mı gitmiş? Aa my bad. S S'ini vermedik. Welcome League of Draven demiş. O da iyi. Kara mizah yapıyorlar. Halledeceğiz. Problem yok. Gelirlerse tek atarım. Şöyle base atalım. İtemimizi alalım. Ya, maç sonunda iyi bir oyun dönecek gibime geliyor ya. Ben problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şöyle gidelim. on iki level olacağız. Bakalım karşı takım falan ne halde. bir beş. Aslında gayet iyiyiz ya. Evelynn benden bir tık önde ama bilmiyorum neden hani. Ben şöyle bir gene S S atayım. Ya bizim bot çok dövüyor. Bundan dolayı da hani paso onlara gank atıyorlar. Niye gelip farmımı çaldın ki? Burada savaşır mıyız? Düşünüyorum. E şimdi bu girdi. Biz de girmezsek olmaz. Bir tık daha savuracağım. Şu şekilde. Ne oldu? Aldık mı? Sonuç ne? Bir ikide iki patladı. Bir tık kestik, bir tık öldük. Kaça kaç değiştik? üçe üç değişim oldu. Ben kill aldım mı? Ben bir kill aldım. Ben gene Ignite atamadım ama hani skill'lere asıldığım için zaten ve bir tık da F P S'im düşük olduğu için ancak bu kadar yapabiliyorum. Ama bakalım iyi oldu yine de ya. Malphite kill aldı. Malphite'ımız beş iki on iki çok güzel. Draven'ımız da gayet iyi durumda. Biz de elimizden geldiğince şey yapıyoruz zaten. Hani Vi ve Lee Sin bir tık güçsüz ama hallederiz diye umuyorum.
Altı daha iki lol. Ne diyor? Altı defa ölmüş çocuk vesaire diyor. Bu onlara boş verelim. Kötü kelime kullanırlarsa muteleriz. Ben dur bakayım şöyle. Şöyle kafana bir tane tüküreyim senin. O o Evelynn gelme. Evelynn gelmese Flash Ulti Ignite yapacaktım. Bunu yapardım. Keserdim de ama Evelynn bilmiyorum nereden çıktı. Kimse sesini atmadı bana. Neyse buraya atlayalım arkadaşlar. Orayı görmediniz. Ee, birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar geldim bakalım. Orada ufak bir fight kaybettik. Lee Sin yoktu. Ben öldüm vesaire. Oralara atlayalım dedik zaten. Aynen hani hiç harita takibi yok vesaire. Hani değişik bir oyun stili var arkadaşlar, anlamıyorum. Burada girmeyeceğim. Girersem ölürüm çünkü kırılganım. Bizimkiler doğdu zaten. Onlarla beraber savaşacağız. Gelsinler girelim ya. Problem yok. Benim ultim var. Gerekli hasarı çıkarırım ben. Eş yok. Ee, tapta eş. Şöyle vuralım. Şöyle gidelim abicim. Şöyle vuralım vuralım vuralım. Draven gayet güzel oynuyor. Yani oyunu o taşıyor zaten. Hani benim amacım size sadece hani, e, Wukong'un ne tür bir güçlü karakter olduğunu göstermekti. Şöyle bir gidelim mi? Ne yapalım? Burada ne oluyor ya? Bu canları full. Aman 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 aman. Burada yapılmaz öyle şeyler. Ha, gel çıkalım buradan. Bunlar bizi harcayacak. Şuradan şöyle kaçalım abi. Oh. Tamam. Kaçtık galiba, problem yok. Şöyle ayaküstü gelmişken şu Gromp'u da alalım. İtemimiz bitti. Bakalım nasıl olacak ya. Bir, bir tık sıkıntılardayız. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hani karşıda az önce iyiydik. Şu anda ha Evelynn bir tık taşıyor ama Evelynn de ben anlam veremedim. Çok değişik bir şeyi var yani. Helal olsun ama. Hani bizim de K D A'mız vesaire kötü değil. Biz de güzel oynuyoruz aslında. Bakacağız bakalım. Almıyorlar, Baron'dan vazgeçtiler. Şöyle vuralım abicim. Minyonumuzu alalım. Ha ben şunu fark ettim arkadaşlar. Hani siz elinden, elinizden geldiğince tank vesaire ayırt etmeden, e, yenilmezle oynarsanız bu karakteri daha güzel olur. Ben bunları ultime harcamayacağım. Gereksiz olur. Şöyle bakayım da bak. Buna da ultiye gerek yok. Bunu da direkt alalım. Şimdi baronumuzu yapalım. Aslında yakaladığımız zaman bakın Draven'sız bile nasıl kestik adamları. Hani çok rahat dövebiliyoruz aslında.
Şöyle vuralım abicim. Şöyle şu şekilde klon çıkartalım. Öleceğiz yoksa. Tamam, ben bir base atayım. Benim canım az. Siz adamları hoşaf edersiniz zaten. Ben bir gideceğim, botu iteceğim. Oradan bizimkilere katılırım zaten. Ejder'in kırk dokuz saniyesi var. Ona göre bir oyun sergileriz. Draven gidiyor. Tamam, ben mid'e doğru yürüyeyim. Ama o da full artı full olmuştur zaten. O niye daha bir şey yapmaya çalışıyor ki? Ha yok, daha item bitirmemiş anam. Şöyle gitmeye daha top. Aa, aslında top'a gidebilirmişim. Neyse ben bir tık mid'i iteyim. Çünkü hani artık da buraya kadar geldik. Buna girsem buna tek atarım ama bu arkadaşın arkası var. Sıkıntı orada. Şöyle totemimizi atalım. Ejder çıkacak. Muhtemelen Ejder'de bir savaş çıkacak. Yoksa base atar item alıp gelirdim ama. Durun bakalım. Draven yok gene. Nasıl yapacağız? Hmm. Draven yok. Burada savaşmamız gerek. Ee, şöyle. Attım ultimi, tek attık. Bir daha zıplatacağım şimdi. Şu şekilde vurdum. Aldık ejderi de. Ben de ikide iki attım. Bir saniye, şuna bir tane atarsam ha tamam, ölmedim. Çok güzel bir oyun sergiledik orada. Hani biraz sessiz kaldım ama e, hem ejderi hem ejderi çaldım. Hem şey yaptım vesaire. Hani bir oyuna odaklanmam gerekti birkaç saniyeliğine. Çok güzel oldu. Hani ben endişedeydim diyordum hani e, koruyucu meleğim vesaire yok ama işte bakın orada bir anda tek attım hani rakiplere. Eş tek yedi vesaire. İki karakter tek yedi orada hani. Bahsettiğim güç buydu zaten. Kırılganlara karşı neden elektrik ver almamız gerekti. Ve oyunda kazandık zaten. Oyun da bitti. Bakayım hani çünkü Malphite burada vuruyor. Evet arkadaşlar, hani elimden geldiğince size Wukong'un nasıl bir karakter olduğunu anlatmaya çalıştım. Hani bu maçta biraz daha değişik bir e, rün ve eşya dizilimi tercih ettim. Ama tabii siz de farklı şekillerde deneyebilirsiniz. Yenilmez'de biraz daha tank bir build vesaire. Hani bu videoda bu şekildeydi. Ee, hemen hasarımıza bakalım isterseniz. Ee, altın dördüm. Birinci zaferimizi aldık. Şuradan istatistiklere bakalım. M V P olamadık ama takımda en çok hasarı biz vurmuşuz. Gayet güzel bir maç döndü. Ee, siz de izlediği, hani beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.